Çok sıkı diyet yapıyorum ama kilo veremiyorum diyenlerden misiniz? Hemen bu videoya koşman lazım.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz.
Bugün size diyette yapılan en sık 5 tane hatadan bahsedeceğim. Belki sen de bunları yapıyorsun farkında olmadan. Birincisi öğün atlamak. Çok uzun süre aç kaldığınızda metabolizmanız yavaşlar ve çok uzun süre açlığa sebep olur. İkincisi ekmeği ve karbonhidratı tamamen kesmek. Bu kas kaybına, tatlı krizlerine ve halsizliğe sebep olur. Üçüncüsü sadece salata yemek. Bu sizde protein eksikliğine sebep olur ve sürdürülebilir değildir. Dördüncüsü fazla sağlıklı yağ tüketmek. Zeytinyağı, avokado, evet bunlar çok sağlıklı yağlar ama bir o kadar da çok fazla kalori içeriyorlar. Beşincisi kısa sürede çok hızlı kilo vermek. Bir önceki videomda da anlatmıştım bunu. Kısa sürede hızlı kilo vermek kas kaybına sebep olur ve yine sürdürülebilir değil. Diyet yaparken sadece bu 5 hatayı önlemeye başladığınızda çok daha hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo verdiğinizi görmüş olacaksınız. Peki siz hangi hatayı en sık yapıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.